Ya bir beş dakika daha. Şimdi gidi. İlla hani böyle. Bari kendimi yenileyip geleyim. Don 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 don.
Oh, hi. Wait a minute. Who are you? I'll tell you a secret. Sometimes I get a little
Ben bu sesi tanıyorum. Sen Apple değil misin? E herhalde ya. Biz de... Sen çok kişi bebek gözü. Lan senin tipine bak hele. E nasılmış tipim? Bekle. E bir zahmet şuradan bak. Bakayım çok yakışıklıyımdır kesin. Evet, bravo yakışıklısın yani. Abi teşekkürler. Bakayım hemen nasıl gözüktüğümü çok merak ettim de. Ay kendimi görmekten tüylerim çok güzel oldu. Eh, bu daha güzel olur eminim. Bakayım. Doğdum ben! Epey robot olduk. Bu ne böyle? Ee, bilmiyorum ki. Çok garip. Arkadaşlar sanırım bu Melon Playground'ın yeni güncellemesi. Sanırım. Ama neyse. Ee, sen kimsin? Konum. Bak yalan söyleme. Konum diyorum. Bak sen bir yalan söyle. Ben senin ne yapıyorum lan? Doğru söyle lan. E konum diyorum. Lan. O, o ne akıyor lan senden? Ne, ne akıyor? Petrol akıyor benden. Aa, arabalara veririz. Lan ne yapıyorsun? Manyak. Araba istasyonu, araba istasyonu. Aa, benim petrol bitmişti de doldurabilir miyiz? Tabii ki. Tamam.
Dolduruyorum. Ah, ah dolmadı. Sizde var mı acaba? Hayır, düşünme. Yeah. Kaç lan Apple. Hayatını seviyorsan kaç. Ah, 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 pardon. Ya sen de kimsin? Ben Pumpkin'im. Hayda, birbirimizi ayırmak çok zor olacak. Düdüt düdüt. Bu ne? Bu araba bizim petrol yağı akıyor, bu yüzden geliyor. Lan kaç o zaman, kaç kaç. <coughs> Kaçın. Acılarından korkmuyorum. Kaçın lan. Lan yardım edin. Yardım. Yardım. Lan. Lan lan. Petrol ver lan bana. Git oğlum sen. Git dedim. Gitsene. Bana petrol ver lan. Petrol ver. Lan ben öldüm gençler, siz gidin. Gidemeyeceğim. Hayır. Ah, şey geldi. Ah. Yakala lan beni kafasız herif. Aa güzel, hem biraz daha petrol var. Ay. Hmm. Hepinizin petrolünü çalacağım. Ben hırsız adamım. Lan hani petrolmüş işimizdeki. Lan ne oldu bana? Ne oldu ezik? Aklını mı kaybettin? Lan ben sana gününü göstereyim. Henüz her şey bitmedi tabii ki. Siz daha çok şey göreceksiniz. Partimi göreceğiz. Hayır. Bekleyin öğrenirsiniz. Lan o bize acımasızlık yapacak. Aptal. Evet tamam. Ha bize T tamam diyor. Aha şimdi işinizi bitirdim. Lan kendimi yenileyeceğim. Koymadı. Küstüm size, gelme. Hadi gel. Evet tamam. Biz yenileniyoruz. Biz çünkü robotuz. Aa, tipe bak. Lan siz. Abi bu daha uçmayı öğrenemedi. Görüşürüz. Ezik. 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 Nerede bu ezik? Aa, size göstereceğim. Aa, hop. Aa. Ah.
Bu araba delirdi. Ah, siz gidin, bizi bırakın. Evet lütfen. Ay hayır, sizi tamir edeceğiz biz. Hayda, kablo kabloyu almış lan. Seni gidi aptal seni. E ne var? İkisinin kablosu da bende. Hatta bunları cebime koydum. Ha ha ha. Ha ha, şimdi sizin işinizi bitirmeye geliyorum. Lan! Lan bu ben nasıl bir arabayım? E, sen aptal arabasın. Lan! Eh. Hayır, bu nasıl araba? Aa! Gününü gösterdim. Aa! Hayır! Ah! Çok tehlikeli burası. Bizi boş ver diyoruz sana. O, o, o arabaya gününü göstereceğim lan ben. Lan ben. Markete de gideceğim, kablo alacağım. Buyurun, ne istemiştiniz? Ben arkadaşlarım için üç tane ip istemiştim. Tamam, bir, iki, üç. Alabilirsiniz. Toplam e, yirmi T L. Tamam, alayım. Alamıyorum. Ha, doğru ya. Alın size bir yirmi T L. Teşekkürler. Şimdi senin işini bitirdim. Ha ha ha. Gel bakalım hain çek. O ne ki? Lan o ne? Petrolünü ver. Lan aldım zaten petrolünü salak. Benimle düzgün konuş. Hayır, beni de yakmadan hemen tamir etmeliyim. Seni yaptım. Ben de onunla yapayım tık tık. Tamam. Tamam. Bu oluşturduk. Şimdi tek bir şey kalıyor değil mi? Evet. O da hücum etme. Şimdi bütün pistol ee, işte benzini geri alacağız. Lan ne yapmayın? Şunu kır. Ah, ne yaptın seni uyuşuk? Şimdi seni patlatmak zorundayım. Aa, hayır. Aa! Asıl güç ikinci ikinci marifet gücüyle geri döndük. Lan ne yapıyorsun sen? Hayır. Seni yakmak ilk amacım. Sen yaptığın o çürük şeyleri göndereceğim. Öl şimdi. Hayır. Hayır.
Evet kankalar, dünyayı kurtardıktan sonra biraz P U B G oynayalım. Ben size takım grubumu takip ediyorum. Yani davet ediyorum. Tamam. Ben de isteği kabul edeceğim. Ettim kabul. Bana gelmedi. Heh, şimdi geldi. Kabul ettim. Ben de kabul ettim. Haydi bakalım. Ne olacak, ne batacak. Göreceğiz. Bakın orada bir düşman geliyor. Hadi onu bombalayalım. Lan bu adamlar nerede ya? At at bombayı, at at. Tamam tamam, atıyorum, bekleyin. Ya sen atana kadar tamam ya, attım. Ha. Yara bandına benziyor. Bu ne? Abi ilk defa birinci olduk. Oo, P U B G kazandı.